Ayakta kalan son oyuncu. Güle güle.
Altı buzu.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sage altı yedi.
Kalbim.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Görüldü.
Geber. Ultim hazır.
Oğlum arkaya bak.
Bir düşman kaldı. Spike'ımız düştü.
altmış beş.
Spike B'de düştü. İşte bunlarla uğraşıyorum. Dünyama hoş geldin. Bir düşman kaldı. Zavallı.
Normal bir şey yapmıyor.
Ben immo şeylerimi kullanacağım. Gel.
Gündelikmiş.
B kuruyorlar.
Gel gel.
Spike yerleştirildi.
Kaçma, gel oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
O P ile bakıyorsun diye var ya.
Nereye geldim Reyna, sakin ol.
Görüldüler.
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı.
Etkisiz.
Teknolojiniz bitiyor. Gelecek ışığı.
Geçen O P alsan ya.
Hadi gel Minecraft.
Bir düşman kaldı.
Hadi biraz Minecraft oynayalım. Saat beşte hazırlanıp gidelim. Beş buçukta gelirsin zaten.
Tek tabanca.
Okey.
Spike B'de düştü.
İleriyi tarıyorum. Gitti.
Bir düşman kaldı.
Karşımızda kimse kalmadı. Etkisiz. Şurası. Buraya.
Çok iyi.
Spike B'de düştü.
Vur kanka vur.
Son otuz saniye.
Helal.
Öl.
Oy.
Duman indi.
Yeme.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku.
İndi. Yes be.
Bekle geldim ben de.
Spike ben ortada düştü. Bir düşman.
Bomba! Başka? Bomba!
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı. Gelsin.
Dolduruyorum.
Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
C'de C'de C'de.
Spike yerinde. Bomba!
Gösterme gösterme. Gerek yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.